Sizinle şirketteki yemeklerimiz hakkında, özellikle şirket yemeğimiz hakkında, öğle yemeğimiz hakkında konuşmak istiyorum efendim.
Ne varmış arkadaşlar yemeklerimizde? Gayet lezzetli yemeklerimiz. Ne oluyor ya? Ben de yiyorum sonuçta, baksana.
Onu gördüm efendim.
Efendim merhabalar tekrardan. Istakozunuz geldi. Buyurun. Hı hı.
Sürpriz!
Ne sürprizi?
Mehtapçığım, bu yemeği senin için söyledim. Evet, sonuçta 35 yıldır yanımda çalışıyorsun. Sana ısmarladım.
Nasıl ya, gerçekten mi?
Tabii, tabii.
Ay ben çok mutlu oldum Hayati Bey. Ay, O zaman ben gideyim bunu yiyeyim.
Ne demek Mehtap? Tabii, tabii. Tabii yiyebilirsin. Senin boğazına... Boğaza baka baka dizile dizile yersin, evet.
Efendim?
Yemek diyordun evladım.
Evet, yemek diyordum. Çamura yatacağınızı bildiğim için ben hazırlıklı geldim efendim.
Ne çamuru ya?
Hazırlıklıyım. Öncelikle Hayati Beyciğim, şöyle göstereyim. Bu nedir efendim? Bu.
Suya benziyor değil mi?
Çorba bu efendim, çorba. Ve yani malzemesi az olduğu için gördüğünüz gibi sudan hiçbir farkı yok. Değil mi arkadaşlar? Bakın. Bunu evet diyoruz, evet. Ama bitmedi. Tabii ki bitmedi. Size şunu göstermek istiyorum. Bu nedir efendim?
Domates! Mis gibi de kokuyor. Ne var? Buna ne diyeceksin anlamıyorum ya.
Peki bunu ne diye verdiler efendim bize biliyor musunuz?
Ne diye? Ne diye?
Tatlı diye ya. Böyle tatlı mı olur dedim efendim. Domates de bir meyve değil midir diye böyle bir şey söylediler bize yani. En güzel...
Mantık olarak doğru bu ama yani. Meyve diye geçiyor.
Evet, meyve diye. Neyse efendim ben... Hayır. Bakın en güzelini en sona sakladım.
Ne o?
Murdar Bey, hadi o zaman. Bu.
Ne o ya? Ne o? Modern sanat mı? Ne o?
Hayır paşa. Pilavın içinden çıkan taş. Daha doğrusu taşın içinden çıkan pilav mı demeliyim yani bilmiyorum. Şunun boyutuna bakın ya.
Evet. Değerli arkadaşlar, starlarım, benim canlarım.
Şöyle koyayım efendim.
Her şey ortada biliyor musun?
Evet.
Artık yapılacak şey de belli.
Aynen öyle efendim, aynen öyle.
Evet, yapıyorum o zaman. Bütün mutfak ekibini kovuyorum.
Nasıl ya? Niye?
Hayatım yaptıkları iş ortada. Sonuna kadar haklısınız yani. Yapılacak bir şey yok. Gerçi hepsi çoluk çocuk okutuyor ama ne yapabiliriz ki yani? Değil mi? Ya sonuçta işlerini iyi yapamıyorlar. Ya bu ara bir tanesi de köyden hastanesini getirecek.
Bizim için önemli değil. Önemli olan işlerini doğru yapsınlar kardeşim. Evet, insan kaynaklarını arıyorum.
Hayati Bey bir saniye, başka bir seçenek yok mudur başka bir seçenek?
Nasıl bir seçenek olabilir Ozancığım?
Mesela biraz düşünsek.
Ben size kıyamam. Bu nedir arkadaş ya? Hepsini gönderiyorum, arıyorum insan kaynakları.
Ya blöf yapıyor, dik durun, bir şey yok.
Ama bir şey diyeceğim. Ya kovarsa gerçekten?
Çalıyor.
Çalıyor diyor.
Kıyamam ya, öyle bir şey yapmazsın.
Ben de kıyamam.
Alo, insan kaynak.
Tamam kapat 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 tamam. Tamam Allah aşkına kapatın tamam ben abarttım. Evet abarttım ben.
Ciddi misin?
Evet.
İnsan kaynakları yanlış alarm.
Abarttım efendim abarttım.
Senin kocaman bir yüreğin var Ozan'ım. Gerçekten kıyamam sana ya. Gurur duyuyorum seninle.
Bilmez miyim?
Evet, başka bir sorusu olan yoksa toplantı bitmiştir diyorum. Hı? Hı.
Bir ufak.
Ufak buyurun, buyurun, buyurun.
Bir bakar mısınız?
Bugün çok formundayım ya.
Arkadaşlar artık bir şeref sayısı alacağız değil mi? Herhalde. Tamam her şey püskürttü ama bir tanesini kabul ettirelim ya. Hadi herkes bir arkamda dursun.
Olmuyor.
Benimle misiniz?
Evet Hüseyin hadi.
Senindeyiz.
Hadi.
Hadi Hüseyin hadi.
Hüseyin'e güveniyorum. Biz yapamadık ama o yapacak bence.
Hayati Bey.
Evet, sendeyim.
Bana şirket arabası kisvesi altında tahsis etmiş olduğunuz dört tekerlekli tabutun bir an evvel değiştirilmesini talep ediyorum.
Gerçekten bu duyduklarıma inanamıyorum. Beni sürekli hayal kırıklığına uğratıyorsunuz. Ya ben size ne yapsam yaranamıyorum arkadaşlar. Ben size özel sağlık sigortası yaptırdım ya.
Hayati Bey, yaptırdığınız özel sağlık sigortası sadece bir tek hastanede geçiyor.
Hastane mi değil mi?
Hastane Çorum'da.
Evladım, Çorum'a her gün uçak var. Ben anlayamıyorum siz daha ne...
Aa.
Hayati Bey, ben her hastalandığımda Çorum'a gidersem yani ayda 10 gün falan fotosentez yapmam gerekiyor benim.
Ya arkadaşlar sağlık sigortası yapıyorum, yaranamıyorum. Araba veriyorum altınızda, yaranamıyorum. Ben daha ne yapayım bilmiyorum ya.
Hayati Bey, araba diye verdiğiniz şey yüzünden ben sanayiden çıkamıyorum. Klima zaten çalışmıyor. Ya arkada cam yok, poşet var, poşet.
Hiç yoktan iyidir evladım.
Ya bakın, araba kilitlenmediği için çalınmasın diye direksiyonunu yanında taşıyorum ben. Hayır zaten kim çalacak da? Vallahi Hayati Bey, ya arabayı değiştirirsiniz ya da beni kovarsınız, o kadar.
Ben bunu duymamış olayım. Hüseyin. Bilmiyorum. Sen benim starımsın ya. Ya sen bu şirketin kolonusun. Sen olmazsan şirket batar, yıkılır evladım. Tamam. Şimdi araba kiralama şirketini arayacağız. Sana yeni bir araba söyleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.